Artık ikinci haftanın son karşılaşmasındayız. Velhasıl ve Fireflux Esports arasında oynanacak karşılaşma.
Orta koridoru ittiriyor. Tienzi geldi buraya. Akdeniz resmen elini hazırladı.
Evet.
Sonra Tienzi geldi aldı. Orta koridorda çok fazla tutturmaya maruz kaldı. Tabii Moji'nin koridor ittirmesi çok seri. Bu arada Tienzi neler yapıyorsun?
Oo, Tienzi.
Üste doğru gitti.
Aa, alamadı.
Moji'yi kesebilecek mi? Bir can Moji.
Hayır, duvar geldi, duvar.
Rosa geldi. Bir de üstüne Rosa geldi ve burada işini bitiriyor. İşte
Yani duvar çok kötü gelmedi mi?
rahat halat tutamayacak. Grok 4 seviye olmadan burayı çok rahat oynayabilirler. Baksana Apex'e direkt içeri doğru girdi.
O Apex baskıladı.
Burada Martis'e direkt katletmeyi başarabilecek mi derken Gorto'yu beraber destekliyor. Burada Martis'in öldüğünü gördük.
Enerjisi kalmadı Tienzi'nin, çıkmak zorunda. Apex az kalsın ölüyordu ama ölmedi. Şimdi havaya savrulan bir Ketoga var ve Alien'ın onu affetmeyen isim olacak ve Tienzi de üste dönmeden önce burada mor güçlendirmesini alıyor.
Ohoho! Gidecekler.
Oo, sonra biraz açıklık kalmış olabilir, onu görüyorlar. Şimdi Apex oraya doğru koştu. Bir kanca denemesi gelebilir mi acaba? Kanca istediği gibi gelmedi. Arkada Fanny kötü yakalandı.
Oo, gördüler gördüler.
Gord'dan ulti üstüne alan geldi ve Star'da tamamlayıcı hamleyi yapıyor.
Gözüktü. Güzel gördü, güzel gördü. Gerçekten harita takiplerinin ne kadar iyi olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Şimdi Sora ile bir karşılaştı.
Velhasıl.
Rosa havaya da savurdu burada ama devam etmek istemiyor. Hasarı çıkartabilecek isimler biraz gerideydi. Gord da alanını açtı. Sersemletmek istedi rakibini ama başarı elde edemiyor.
Evet. Şu anda aşağı doğru Fanny ilerliyor. Burada Turtle'ı öylesine <laughs> alıyormuş numarası yapmak için saldırdılar gibi diye yorumladım ben.
Evet, yani biraz daha bölgelerine doğru döndüler. Rosa birazcık terste kalabilir. Sersemletme geldi. Çok ciddi hasar çıkıyor. Şimdi kayacak Rosa oradan. Duvar da geldi sonradan.
Oo.
Rakibini havaya da savurmaya başarıyor. Sunshine her ne kadar burada rakibini baskılamış olsa da Apex'le birlikte yeterli olmayacak ve skoru da aldılar. Sonra da çıktı.
Evet, çok rahat çıktı. Şu anda Tienzi. Yo, Tienzi geldi buldu.
Oo! Ya bunun adı Snipe. Snipe bu, Snipe.
Geldi buldu ve kesti. Yani muazzam bir oyuncu.
Alien ve Ketoga vuruşuyorlar.
Kesti Alien.
Alien ciddi hasar verecek ve yani
Tarıyor.
tarıyor. Gerçekten robotundan inmiş Edit'i stunlamak lazım. Sersemletmek falan bir şeyler lazım. Yoksa biraz problem yaratabiliyor.
Ya bir de İlhamsız oynuyor ya.
Evet, ilhamsız oynuyor.
İlhamsız o kadar nasıl vurdu o? Ona da çok şaşırdım Metra.
Evet.
Genellikle İlham'da çok görmeye alışırız. Alien bu arada Moji'nin canını da yere getirdi. Kuleyi tutmaya çalışıyor. Alien de yanında öyle şaka olsun diye vuruyor. Kuleyi tankladı ve geldi Tienzi kesti.
Yani inanılmaz bir harika bir dikkat dağıttı bu arada orada arkada bulunarak.
Mükemmel bir iletişim.
Tienzi de ikramı geri çevirmiyor. Şimdi kaplumbağa Tienzi geldi.
Sahibi olacak.
Oy!
Oo!
<laughs> Tienzin ya.
Yani adeta halay çekti.
Vallahi mükemmel girdi içeri doğru. Bir an aşırı şaşırdım. O alatlarla beraber oraya girmesi
TNZ şimdi Sora'yı gördü. Sora'dan bir duvar orayı kontrol etti ve kimsenin olmadığını düşünüyor.
hiç denemez.
İnanılmaz. TNZ'nin yerinden haberdar değil şu anda.
Ketoga'yı yukarıda çok rahat bir şekilde katlettiler. Sonra geldi. Sonra şu anda gelmesiyle beraber kendisi öldürmesi bir olmuş olabilir belki. Alien peşeti başaramadı. Alt koridordan da TNZ bir şeyler denedi. Belki ya çok kırılganlar bu arada.
Evet yani tam TNZ'lik oyun.
TNZ için aynen tam balıklar ya böyle. Yok.
Oo, çok iyi bir kanca. Sonra bir daha havaya zıplatılacak ama buradan kaçma şansı varmış gibi gözüküyor. Hasar gelmeye devam ediyor. Son vuruşu geldi Brody'nin ama hayır, ölmeyecek. O bir canıyla üste geri dönebiliyor.
Evet. Yani o bir canla <laughs> oraya kadar kaçması da büyük bir şans. Altın farkına dikkat etmeni istiyorum. Altın farkı 5000'lere kadar ulaşmış durumda ve bu ciddi bir fark durumu olsa gerek. Bir yandan arkadan Fanny mor güçlendirmesi almaya devam derken Sunshine şu anda rakibin mor güçlendirmesi alıyor. Gord taramaya çalıştı. Bu da başaramadı. Elini zıplatıyor. Arka taraftan Fanny gelebilir. Güzel bir taşlaşma geldi.
Oo, inanılmaz.
Arka tarafa doğru gitti ama TNZ başaramadı. Şu anda orta koridora kalan Ketoga'yı kesmeye çalışıyorlar. Sonra Rosa zıplattı ve burada skora da sahip oluyorlar böylelikle beraber. 4'e 12 oldu.
Yani TNZ bu arada kaçan iki oyuncuyu da yakalayabilseydi ki oradaki halat düzgün atılsaydı çok daha farklı bir ittirme görebilirmişler.
Daha sakinleşti.
Apex şimdi burada rakibini baskılıyor. Hızlı bir şekilde girdiler ve Rosa Elandor'u tekleyecek. Havaya savrulan bir isim daha var. Bunun adı Ketoga. Bir de sersemletme etkisi geldi. Hasarını vermek istiyor. TNZ sarı yakalamayı başarmış. Görmediğimiz noktada Ketoga da Rosa tarafından alındı ve Sora'nın artık burayı terk etmesi lazım. Eğer tabii canını kurtarmak istiyorsa ki o da görünmezliğini basıp buradan çıktı. Asıl burada aşağıdaki skor alınırken TNZ'nin yukarıda sarı yakalamış oluşu çok önemliydi.
Evet. Devam ediyor. Şu an Alien direkt burada ultisini bastı. Hem can yeniliyor hem rakibi geri doğru korkutuyor.
Hem de hasar veriyor kuleye.
Ya valla harika karakter aslında. Ben seviyorum.
Oldu. Elin ileriye doğru kaydı ama Elandor da içeriye doğru girme konusunda bir problem yaşamayacak. Duvar da geldi. Burada birazcık olsun hasar çıkartmak istiyorlar. Lord da iyi eritti bu arada Gord arkada Moji. İçeriye girecek Rosa ama istediği sonucu alamıyor burada Rosa.
Oo, Rosa!
Havaya savrulma var, baskılama var, her şey var burada ve TNZ Elandor'u aradan çıkarttı. Brody ultisiyle beraber skor almak istiyorsa da başarılı olamayacak ve yani TNZ patlatıldı adeta.
Oo, patladı, pasif öldü. Pasifin öldü. İşte Terizla'nın pasifin ne kadar vurduğunun bir örneğiydi bu.
Ama alt inhibitör geldi.
Evet. Yani altı inhibitör geldi ama o evet.
O üst inhibitörün canı çok azaldı. Orta kule de orta iki. Evet.
Yavaş yavaş toplu Irithel tabii üst tarafını savunmak durumunda.
Oo, çekti. Çekti. Çekti.
Sora baskılandı. Ölür mü acaba? Sunshine hasarını vermeye devam ediyor.
Oy, Borrodi.
Taşlaştırma da geldi ve paramparça ediliyor. Sonra burada arkasından koşmak isteyecekler.
Oy, sarın cana bak.
TNC'den harika bir hasar geldi Star üzerine ve tamamlayan isim Alien konumunda.
Kesti.
Şimdi Moji ultisini okumak istiyor olsa da Sunshine ona izin vermeyecek ve rastgele savaş geldi.
Çok iyi. İşte ya bahsettiğimiz şey oysa buydu, biliyor musun?
<laughs> Bu rastgele savaşla kazanırlar demiştim. Rastgele kazanıyorlar şimdi. Güzel.
Şu anda orta koridordan büyük bir minyon dalgası geliyor. Tienz geldi arkadan. Zıplattı Rosa.
Oo, inanılmaz.
İkili de arkadan Tienz'i gelip katletmeyi başarıyor. Belki skor elitte kaldı ama Rosa'ya gerçekten şapka çıkarmak lazım. Son olarak halat dansını yaptı. Kuleye vurdu ve velhasıl karşısında Fireflux galibiyetini alıyor.
Yani gayet net bir oyun geldi. Fireflux'tan beklediğimiz tarzlarda bir oyun.